Selamlar, sevgiler, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dükkandayım. Yerimdeyim, karşımda klima, masamda fırfırım. Oh, mis gibi. Birazcık dedim sohbet edelim. Ümit'in bankalarda işleri vardı. A T M işlerini ben hallediyorum da tabii ki e, banka işlerini ben halledemiyorum. O gidiyor dedi hadi bankaya gidelim. Ümit dedim hayır. Ben hiç gelmek istemiyorum. Çok sıcak. E, ben dedim dükkanda dedim kalayım. Ne yapacaksın dükkanda? Hadi dedim serinleyeyim, oturayım. Yok falan dedi ama aşkım bir tane çakmak şarj cihazı sattım. Üzerinde fiyatı yazınca satış yapabiliyorum, anlıyorum şarj aletlerini falan. Bir de kumandaların hangi televizyondan hangi televizyonu falan çalıştırdığını bilsem onları da hallederim. Zaten bunları da biliyorum. Bakkal değil ki hemen al ver falan yapayım. Sabah biraz ben erken geleyim, seni dinlendireyim ama ben bu kadar anlayabiliyorum canım benim. Ay. <clears throat> Allah'ım ya Rabbim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Cuma'nın nuru, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. İyi şeyler olsun, güzel şeyler olsun. Bugün biz de e, dünkü vlogumda bahsetmiştim. Dünkü vlogumda bir teknik sıkıntı oldu. Onu tekrardan silip tekrardan yüklemek durumunda kaldım. Biraz geç oldu. Başlığımı da değiştirdim. Çünkü e, aynı videoyu tekrar neden paylaştın anlamazlar diye, anlamazsınız diye teknik sebepten dolayı böyle böyle dedim. O videoda şöyle bir başlık yapmıştım. Hani sürpriz falan diye. Aslında videonun içinde de söylüyorum sürprizi. Benim için gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Bu sürprizi çok beğendim. Hayalle rüya Kur'an'a geçti. Bir, bir, bir buçuk ay totalinde kurs o kadar sürüyor. Daha kursun bitmesine iki hafta varken maşallah olsun. Maşallah binlerce kez tüm evlatlarımıza maşallah olsun. Ee, Kur'an'a geçtiler. Bugün onunla ilgili bir kendi aralarında aktivite olacaktı. Salı gününe ertelemişler. Ondan dolayı hani sürpriz var derken bugün onu çekecektim. Ee, Salı gününe ertelemişler. Bilmiyorum evden ne yapacağım. Ee, birinin adına salata türü yaparım. Birinin adına kek türü ya da poğaça türü bir şey yaparım. Çünkü böyle e, Kur'an'a geçtik diye kendi kursta program yapacaklarmış. Bu da beni çok mutlu etti.
Gerçekten çok mutluyum ve çok gurur duyuyorum. Yani çocukların şu anda su gibi zekaları var hepsinin. Önemli olan bunu doğru ve güzel yönlendirmek. Ben de bilirdim çocukları yaz okuluna vermesini, ver, vermeyip e, evde akşama kadar tablet kaydır. Televizyondan o çizgi filmi aç, bunu aç, bu filmi aç. Ha babam şurada gezme gidelim, ha babam buraya gidelim. Ben de bunu bilirdim. Ama şu anki zaman öyle bir zaman ki tam çocukların büyüme gelişme zamanları, ne verirsen onu aldığı zamanlar. Hem okul derslerinden uzak kalmadılar. Tabii böyle sıkıcı baskıcı falan bir şekilde değil. Gayet etkinliklerle, hatta dep- fen bilgisinden depremle ilgili bir tane etkinlik yapmışlar. Böyle kutu içine bardak var, sallanıyor falan böyle. Onu da gösterecektim. Balon etkinliği yaptı. Ya bir sürü etkinlikler yapıldı. Dersi oyuna dökülmüş hali, böyle sıkmadan. Ee, o tarz işte robotik kodlama falan. Yani güzel zaman geçirdiler hiç sıkılmadan. Bunun yanı sıra da ben Kur'an eğitimini gerçekten onlara bırakmıştım. Çünkü on birden bir buçuğa, bire, bir buçuğa kadar Kur'an, ondan sonra e, on üç kırktan da altılara kadar da ders, haftanın üç günü ağır geleceğini düşündüm. Ama çocuklar gayet kendileri isteyerekten azimle başardılar. Maşallah olsun. Hani sıkıcı olsaydı belki vazgeçebilirlerdi. Göktuğ da e, bayağı Kur'an'ını ilerletti. Biliyorsunuz. Biz de çocuklarda hal, dirlik, durum bu şekilde. Hala çocuklar üzerinden benimle uğraşılmaya devam ediyor. Hala yılmadılar. Yıkamadılar ama beni. Psikolojimi bozamadınız. Ben hala aynı enerjimde sabah kalkıp çocuklarıma kahvaltı hazırlayıp beslenme verip vesaire. Evimin günlük işlerini yapıp gayet dimdik ayaktayım. Evet, biraz e, bu ara çocuklarla işte gezmelerimi yapamadım. O da kurstan ötürü. Bunu defalarca kez söyledim. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmak beni de sıkıyor yani. Gerçekten sıkılıyorum. Ama anlatmak durumunda. Bir tanesi gelmiş bugün demiş ki sen çocuk yapacağın neyine? Sen akşama kadar geziyorsun, çocuk mu bakabilirsin? Allahümme salli ala. Allah'ım ya Rabbi. Benim çocuklarımı sen mi bakıyorsun?
Yani benim bezde çocuğum yok ki. Anlamıyorlar ya, anlamıyorlar. Ya ben yorumculara zaten çok takılmıyorum yani. Binlerce göz, binlerce kafa, binlerce beyin, yani farklı farklı çalışıyor. Kimi hemen böyle çevik zekalı bir şekilde hemen bir şeyi daha iyi anlayabiliyor. Bir tanesi beş izlemeye anlıyor. Yani ya da anlamak istemiyor. Yani onun için insanları e, bununla değerlendiremem. Aa, o bana niye bunu yazdı diyemem. Çünkü o, o onu anlamıştır yani. Herkesin fikirleri var. Herkesin fikirleri de kendine özel. Herkesin kendine özel hayatı. Ha, ben, biz biraz böyle kamera önünde olduğumuz için böyle bir tık daha eleştiriye, bir tık daha böyle şeylere e, daha açık hayatımız. Ama bunlar iyice cılkını çıkardılar böyle. Videolar yapıp bir şeyler yapıp falan da böyle saçma sapan bir döngü devam ediyor, farkındayız. Öte yandan da e, kısacık da şuna e, değineyim. Kübra ablanın dünkü paylaştığı video, e, devamında gelen de bir açıklama. Bunu da bıyıklı dinletmiş sanırım. İşte bir şeyler olmuş. Ben Kübra ablanın o videosunu tamamıyla üzerime hiç alınmadım. Çünkü beni ilgilendiren bir durum yok. Gerçekten Kübra ablanın o videoda dediklerine ben de katılıyorum. Gerçekten öyle kadınlar olmaz olsun. Ben kimsenin nikahında çocuk doğurmadım. İkinci kadın olmadım. Bir şeyler olmadım. Detayına girmiyorum. Onun da bana oradan laf attığını düşünmüyorum. İnsanlar bunu kendilerine göre çevirmişler. Ama o ben değilim. Ben hiç üzerime alınmadım. Hiç yani. Belki paylaştığı anda e, bana söylediler. Böyle böyle falan. Ben hiç üzerime alınmadım yani. Çünkü bu kadın benimle ilgili eleştireceği bir durum olduğunda gayet beni rahat bir şekilde Sevilay bunu sana söylüyorum diye söyleyebiliyor yani. Ben Kübra abla için rahat olsun bu konuda, ben bana söylemediğinin farkındayım. Sen başka bir konuyu ele alırken ama işte insanlar böyle hemen aa şey saf mı değiştirdi, aa, aklı başına mı geldi? En çirkini de evet senin dediğin gibi sıcaktan işte damarlarım açılmış falan, bunu da bir eğitimci söylüyor. Eğitimcinin zaten ne derecede ne eğitimde olduğunu aşikar ortada. Yani ben bunu bu kadar söylemek istiyorum.
Başka da ne vardı? Ee, benim bebek konusuyla alakalı. Bunu bir, birkaç canlı, birkaç videoda da yine bahsediyorum, yine bahsedeceğim. Bir test yapma durumunda kaldım. Ve onun sonucunu beklerken aa acaba falan böyle bir olsaydı ne kadar sevinirdik diye düşündük o anda. Yani yana yakıla da çocuk olsun aman harala gürele aman şu doktordan şu doktora gideyim diye bir düşüncem yok. Yani yok. Böyle birden sürpriz olursa olur. Yani böyle özellikle aa, doktora gidiyorum, geliyorum falan yok yani. Aslında öte yandan gerçekten e, evimizde üç tane çocuk var. üç tane meleğimiz var. üç tane bereketimiz var ayrı ayrı. E, bir tane daha neden olmasın düşüncesini paylaştık. Aman da olsun falan da filan da değil yani. Rabbim herkese versin inşallah. Rabbim isteyen tüm anne, böyle anneliği hisseden ve yaşatan tüm bayanlarımızı, kadınlarımızı anne olsun inşallah. Bu benim duamdır. Burada e, torunlarından, gelinlerinden, kızlarından bebek bekleyen anneannemiz, babaannemiz var. Rabbim onlara da hevesli kaldırsın her konuda. Kucaklarını boş eylemesin inşallah yani. Bu sipariş değildir ki yani çocuk istiyoruz falan ya. Rabbim verecek önce. Rabbimden gelen her şeye razıyız. Bundan bahsettim ben aslında. Ee, bu konuda böyle oldu. Böyle biraz sohbet edince bu videolar daha akılda kalıyor sanırım. Canlı yayında konuşuyoruz. Aslında ben bunların birçoğunu canlı yayında da konuştum ama anlamak istemeyenler anlayamıyor ya. Anlayamıyor. Benim bir mahkeme heyeti olmadığımı anlayamıyor. Benim yani çocuk verme alma yetkim olmadığını artık ben midem bulan aynı cümleden var ya tiksindim. Ben mahkeme değilim. Aa ben ver diyorum ha ver. Veriliyor mu? Olmuyor. Benim dememle olmuyor. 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 Arkadaş olmuyor. Bunlar yani söyleyeceklerim. Ayrıyeten e, Ya aslında söyleyeceğim çok şey vardı. Allah'ım ya, anlamayınca ben ne konuşuyorum diyorum. Kendime kızıyorum yani. Ne anlatıyor? Kime ne anlatıyorsun diyorum ya. Kime? Kime? Anlamıyorlar diyorum. Beni anlayan zaten benimle birlikte. Beni anlayanlarla ben gayet güzel yoluma devam ediyorum. Bir şey söylediğim zaman mesela bir şey anlatıyorum burada. Vay efendim bana iftira attın şöyle böyle. Ama bana yapılan, bana yapılanlar ne olacak?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kablo ucu var mıydı böyle e, uca takmak için?
Nasıl bir şey?
E, nasıl diyeyim, hani kabloyu ucu kablonun ucu olur ya.
Evet.
Elektriğe takmak için böyle uçlar oluyor. Demir uçlar.
Evet var.
Var mı?
De, dur bir saniye. Jack değilmiş. Daha farklı bir şeymiş. Ondan da bu dükkanda hiç görmedim. Az çok anlıyorum dükkandaki işlerden. Ee, öyle yani. Bana yapılanlar ne olacak? Vay efendim sen benim çocuğuma öyle dedin, sen benim çocuğuma böyle. Ben anneyim de ben işte ben de anneyim, ben de ben de ben de anneyim. Ben de anneyim. Bu arada Yoluk, senin benim boğazımda bir şeyin yok. Sen bana bir paket gönderdin, parasını talep ettin. Ben de sana bunu gönder, geri gönderdim parasını. Ve o mesajları da o e, dokümanda tekrar paylaşacağım. Benden ne kadar istemiş de ben ne kadar ne göndermişim diye. bin yüz lira para istedi. Ben de bin yüz lirasını gönderdim. Yani sen bana bunu, parasını ben sana gönderdikten sonra senin benim boğazımda, benim çocuklarımın boğazında bir şeyin olmuyor. Diyorsun ki ben de konuşacağım sen. Sen hiç susmadın ki. Sen benimle ilgili hiç susmadın ki. Sen üzerine vazife olmayan şeylere de karıştın. Sen hiç susmadın ki. Senin bir yuvaya ne kadar zarar verdiğini ben biliyorum ki zaten. Kaç yıl nikahsız yaşayıp nikahını daha yeni yaptığını biliyorum ki ben. Ama o senin ayıbındır, o senin günahındır. Tamam mı? Ben bunu burada konuşarak senin günahına ortak olamam. Anladın mı? O senindir. Sen onun hesabını Allah'a vereceksin. Sen beni konuşmanın da hesabını Allah'a vereceksin. Velev ki hep dedikleriniz herkes için söylüyorum. Bir tek onu Yoluk için söylemiyorum. Bıyıklı için, o için, bu hepsi için söylüyorum. Velev ki bunların hepsi doğru. Rabbim demeyecek mi size? Bir Müslümanın bir ayıbı varsa bunu böyle gün yüzü gibi ortaya döktünüz. Bunun vebali büyüktür, kul hakkıdır demeyecek mi? Orada Rabbim aramızdan çekilecek. Değil mi? O zamanı bekliyorum ben. Burada değil. Burada, burada hiçbir şey yok. Buranın mahkemenin cezalar falan da var da diğer dünya ne olacak?
Ve orada her şeyi doğrusuyla göreceksiniz. Ama ben size hakkımı orada da helal etmeyeceğim. Etmeyeceğim yani, etmeyeceğim. Beni üzdüğünüz zamanların, bana attığınız iftiraların, ettiğiniz hakaretlerin hiçbirini affetmeyeceğim. Allah'tan güçlü bir karakterim. Ya etkilemiyor. Bak ben de konuşuyorum. Bak dakikamı dolduruyorum. Videomu yapıyorum. İçeriğimi çıkarıyorum mesela. Değil mi? Şu anda. Üzülmüyorum yani. Yuva yıkıcı, yuva yıkıcı, yuva. Ya sen neyin yıkıcısısın? Sen nesin? Hiç kendine baktın mı? Patates kafa oturmuş oraya. Dili dönmüyor. Dil eğitimi alması lazım. Hala bana laf sokmaya çalışıyor. Hala amacı ben. Hala amacı ben. Dur bakalım nereye kadar konuşacaksınız? Nereye? Gittiği yere, konuşabildiğiniz yere kadar böyle yaşlanın, hastanelik, postanelik olun, sürünerek de beni konu. Rabbim size Sevilay diyerek can vermeyi nasip etsin İnşallah. Böyle Sevilay diye. Böyle ailenizden desin, aa bu Sevilay sayıklıyor, bu Sevilay kimmiş diye sorsunlar. Öyle yani. Böyle Sevilay diye can verin inşallah. Nasıl bugün işinizi gücünüzü bırakıp biriniz canlı yayın açınca altına böyle döşemeye geliyorsunuz ya. Ya hiç mi benden daha önemli işleriniz yok? Benden ya hayatınızın merkezinize beni almışsınız. Gayet orada beni konuşuyorsunuz. Yani gerçekten hayretler içerisinde ben de sizi anlamaya çalışıyorum. Hayretler içerisinde. Ya çocukların menfaati mi? Çocuğun ne menfaati ya? Çocuğun menfaatine kim karar verir? Mahkeme karar verir, sosyal hizmetler karar verir, devlet karar verir. Çocuğun menfaatine burada hiçbirimiz karar veremeyiz ki. Ben de veremem. Ben bakıyorum, ben ben veremem. Ben karar veremem. Devlet verir, devlet inceler. Devlet kadar akıllısınız demek ki. Burada böyle konuşaraktan devletin adamlarını, devletin birimlerini karalamaya çalışıyorsunuz tamamıyla. Öyle yani, başka yaptığınız hiçbir şey yok. Devletin verdiği karara saygı duymuyorsunuz.
Uykum geliyor. Sabah erken kalktım. yedi kırk beşlerde kalkıyorum hala. Sonra zor bela uyumaya çalışıyorum. Kurs saatine kadar falan böyle. Yani benim uğraşlarım var yani. Var. Kendime farklı bir uğraş, kendime farklı bir düşman, bir şey arayış içerisinde değilim yani. Kendimle güzel güzel devam ediyorum. O geçen gün demiştim ya bir tane bayan Ümit'i aradı diye. Sevil Çiğdem diye. Evet evet. O. Ee, bu kadın önce Ümit'i arıyor. Ümit'e bir şeyler söylüyor, direkt konuya giriyor. Ümit de kapatıyor, bana söylüyor. Ben de diyorum ki ver numarayı bir ben arayayım bakayım. Hangi kadın benim kocamı bu şekilde arama hakkına sahip diye. O şekilde yani. Demiş ki bir yerde ee, ekran geldi. İşte bana evrak atmak istedi. Ben kabul etmedim. Ondan sonra beni başlık yaptı falan diye. Değil sana bir Allah kuluna evrak atmam ben. Anladın mı? Benim çok güvendiğim insanlar olması lazım ki zaten e, kimseyle bir şey paylaşmıyorum. Sen bana bir soru sordun, onun üzerine ben sana başka bir şey atarım dedim. Anlatabiliyor muyum? Sen daha ne konuşulduğunun, ne yapıldığının farkında değilsin. Farkında değilsin. Yalan yanlış e, konuşup insanların altında böyle ortalığı kızıştırmaya çalışıyorsun. Madem bu kadar e, bilgilerini, gücünü kendi yeğenlerine sarf etseydin belki faydalı olurdun. Ama sizin gibilere ne diyoruz? Kendi evinde baş bağlayamaz, başkasının evinde gelin başı bağlar. Ne desem boş yani, ne desem boş. Ne desem boş. Öyle yani dostlar. Bunları konuş konuş bitmez. Oradan konuş, buradan konuş, bunları konuş, konuş, konuş bitmez. Hiç üzerine alınmaması gereken biri bu videoyu üzerine alınır. Vay efendim bana mı dedin, imdat imdat, can güvenliğim yok, öyle böyle yaygara yaratır. Yani kimisi hiç alakasız bir şeyden bir şey çıkarır. Üzerine alınır. Ya bunlar YouTube'da yaşandı, gördük yani, gördük. Gördük.
Yani ben şunu diyorum. Beni böyle pis ağızlarıyla konuşup kanalında maddi gelir ya da prim olarak kullanan hepsine kan irin olsun böyle. Kan irin hastane parası olsun. Tüm temennim bu yönden. Kim benim hakkımda ne düşünüyorsa Rabbim ona böyle bin katını versin inşallah. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Öptüm sizi.